Merhabalar hocam. Menkul kıymet nedir sorusundan başlamak istiyorum. Kişilerin yatırım amacı ile edindikleri ortaklık veya alacak hakkı sağlayan, çıkarılması için de SPK yani Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin alınması gereken kıymetli evraklara menkul kıymet denmektedir. Hisse senetleri, tahvil, bono gibi evraklar, kıymetli evraklar bu menkul kıymetlere örnektirler. Menkul kıymetler yatırım amacı taşırlar ve yatırım amacıyla alınırlar ve belirli şekil şartlarını taşımaları gerekmektedir. Onun dışında menkul kıymetler sahiplerine alacak ve ortaklık yani paydaşlık hakkı sağlarlar. Tahvil nedir sorusuna gelecek olursak bir yatırımcının devlet ya da kurumsal firmaların finansman ihtiyacını sağlayabilmek gayesiyle, amacıyla onlara belirli bir süre değişken ve stabil yani sabit faiz ölçeğiyle borç verdiği, vade sonunda da verdiği bu borçtan faiz kazancı elde ettiği plasman yani yatırım şekilleridir. Kıymetli evrak statüsü taşıyan tahviller bilindiği gibi hocam borç senetleridirler. Tahvil yazılı bir senet olmakla birlikte vadeleri bir yıldan fazladırlar. Bir de hocam şu var, faiz oranı artarsa elimdeki tahvilin fiyatı her daim düşecektir. Tahvil ehli olan yatırımcı tahvil ihraççısının alacaklısı durumundadır. Bir saniye. Tahvil ehli olan yatırımcı tahvil ihraççısının alacaklısı durumundadır. Evet, doğru biliyormuşum. Tahviller ikiye ayrılmaktadırlar. Kuponlu tahviller ve kuponsuz tahviller olmak üzere ikiye ayrılmaktadırlar. Kuponlu tahviller arada bir kupon ödemelerinin yapıldığı tahvillerken kuponsuz tahviller sadece sondaki ödeme yapılır kuponsuz tahvillerde. Ödemelerin bazıları 6 ayda birken bazıları ise bir senede bir yapılır. Bir de zaten tahvil alınırken de tahvil alan kişi bu konuda bilgilendiriliyor. Hani ödemelerin ne zaman yapılacağı konusunda her daim bilgilendiriliyor. Bono'ya geçecek olursak, bonolar bir yıldan kısa vadeli borçlanma araçlarıdır. Evet, bonolar bir yıldan kısa vadeli borçlanma araçlarıdırlar. Diğer bir deyişle zaten para ödeme araçlarıdırlar. Bonolar vadeli işlemlerde kullanılırlar ve eğer ki borçlu olan muhatabın elinde bir nakit yoksa Yeni verdiği nakit yoksa şöyle söyleyeyim. Elinde nakit yoksa ödeme yapmak için yeni verdiği menkul kıymeti kullanmak durumundadır. Yani senedi kullanmak durumundadır. Böylece nakit ödeme yapmak yerine vadeli olarak bir borca girmiş oluyor. Bir borç üstlenmiş oluyor. Yani vadesi gelince ödenmesi gereken bir borcu oluyor. Bir de bonolar, bono üzerinde yazılı olan, bono üzerinde imzası bulunan daha doğrusu borçlu borcunu ödemediği takdirde karşı taraf yani alacaklı olan kişi borçlu borcunu ödemediği takdirde alacaklı olan kişi icraya kadar gidebiliyor. Yani bu hakka sahip her daim. Onun dışında kamunun ihraç ettiği bonolar hazine bonoları iken firmaların ihraç ettiği bonolar finansman bonoları olarak adlandırılırlar. Hisse senedi nedir sorusuna geçtiğimizde hissenin kelime anlamı paydaşlık, birliktelik, ortaklık anlamına gelmektedir. Sermaye firmalarının paydaşlarına paylarını ve ortaklıklarını belgelemek için verdikleri kıymetli evraklarsa hisse senetleri olarak adlandırılırlar. Bir hisse senedi ihraç edebilmek için yine menkul kıymetler kısmında anlattığım gibi Sermaye Piyasası Kurulu'ndan yani SPK'dan izin almak zorundadırlar. Yani bu senetler SPK denetiminde çıkarılırlar. Hisse senedi yatırımları yani plasmanları için minimum veya maksimum herhangi bir kısıtlama veya sınırlama yoktur. Hisse senedi fiyatları üzerinde etkili olan faktörlere baya baya dikkat etmek gerekir. Hakim olmak gerekir daha doğrusu. Spekülatif hisseler vardır. Spekülatif hisseler yüksek getirili yani yüksek kazançlı hisseler olmanın yanında yüksek riskli hisseler olarak da bilinirler. Yani yüksek kazancı olduğu gibi yüksek riski de vardır, tehlikeleri de vardır. Hisse senetleri rahatlıkla nakde çevrilebilen likit enstrümanlardırlar. Tahvilin özelliklerine geldiğimizde bir borç senedi olan tahvilin işletmeyi kullandırdığı sermaye yabancı sermayelerdir. Tahvil sahibi şirketin aktifi üzerine herhangi bir hakka sahip değildir. Tahvilin vadesi kesin olarak zaten bellidir. Vade sonunda şirket ve tahvil sahibi, tahvil ehli, tahvil sahibinin ilişkisi tamamen sona ermektedir. Getirisi sabit olan tahvil iskontolu olarak mevzuatta itibari değerin altında bir değerde ihraç edilebilirler. Tahvil devlet gibi kamu tüzel kişiler tarafından da çıkarılabilir.
Bononun özelliklerine geldiğimizde vadeleri 2 aydan az ve 12 aydan fazla olamamaktadır. Lehtar alacaklı ve muhatap borçlu iki taraftan olmak üzere iki taraftan oluşmaktadır. Zaten borçlu taraf devlet ve şirketler oluyor. Bono, teminat, ödeme gibi ispat, teminat, ödeme ve ispat gibi amaçlar doğrultusunda kullanılırlar. Şuraya gelelim. Ne varmış? Hisse senetlerinin özellikleri. Hisse senetlerinin özelliklerinde hisse senetlerinde şirket devam ettiği sürece ilişki devam etmektedir her daim. Hisse senetlerinde vade söz konusu değildir. Hisse senetlerinin getirisi, bir saniye hocam. Getirisi sabit değil, değişkendir. Yani stabil bir getirili değildir hisse senetleri. Mülkiyet senedi olan hisse senetlerini satın alarak şirkete paydaş olan hak eğilleri tüm ortak şirkete ortak olan hak sahipleri tüm ortaklıklardan yararlanabilmektedirler. Hisse senetleri nominal değerin altında bir fiyatla bir değerle ihraç edilemezler. Değerleme nedir sorusuna geçtiğimizde bir gayrimenkulün değerleme bir gayrimenkulün değerleme günündeki olası değerinin bağımsız, serbest ve objektif yani tarafsız da denilebilir oranları ve verilere dayanarak bulunmasıdır. Değerlemenin amacı nedir? Herhangi bir finansal varlığın gerçek değerini bulmaktır. Çünkü o varlığın gerçek değeri bulununca piyasada, şimdi şöyle, elimdeki varlığın gerçek değerini buldum. Ben bunu piyasayla karşılaştırıyorum. Piyasadaki mi fazla, elimdeki varlığın değeri mi fazla? Yani piyasadakinden düşük mü yoksa yüksek mi? Bu bulunuyor. Bir de plasmancılara yani yatırımcılara baya baya yardımcı oluyor değerleme. Şu soruyu okumak durumundayım. Bir menkul kıymetin gerçek değerini, piyasa değerini, nominal değerini, aktif değerini, net aktif değerini, işleyen teşebbüs değerini ve hurda değerini açıklamak istiyorum. Gerçek değer varlıkların değerlerini etkileyen bütün faktörlerin göz önünde bulundurularak işletmenin hisse senedinde ödeme yoluna gittiği mevcut koşullar altında hisse senedi için normal buldukları değerdir.
Evet, öyle. Piyasa değerine geldiğimizde bir varlığın piyasa koşullarında arz ve talebe göre belirlendiği fiyattır. Nominal değerine geldiğimizde bir finansal varlığın üzerinde yazılı olduğu değer nominal değerdir. Bir de şu var, nominal değerde nominal değer nominal değer şöyle nominal değer değişken değil sabittir. Evet, bu değer değişken değil sabittir. Aktif değere geldiğimizde işletmenin varlıklarının toplam cari değeri aktif değer olarak bilinmektedir. Net aktif değere baktığımızda işletmenin aktif değerinden borçlarının cari değerinin çıkarılması bize net aktif değeri vermektedir. İşleyen teşebbüs değeri işletmenin bir bütün olarak çalışır olduğu durumda devredilmesi halinde işleyen değerdir. Hurda değer bir menkul kıymetin ekonomik ömrünün tamamlandıktan sonraki piyasa değeridir. Hurda değer. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim hocam. İyi günler diliyorum.